Talisca'nın yerine 10 numara arayan Fenerbahçe için Evander'den sonra durup dururken Niko Jankovic gündeminin oluşması camiada büyük tepkiye neden oldu. Taraftarlar geçen sezon Kızılyıldız'dan alınan Ognjen Mimovic transferini işaret ederek Hırvat oyuncunun da aradıkları 10 numara olmadığını savunmaya başladılar. Bu tepkilere rağmen Hırvatistan'dan gelen haberlere bakılacak olursa Sarı Lacivertliler, Rijeka'nın 10 numarasını bitirmek üzere. Germanijak gazetesi son durumu yazdı. Germanijak gazetesinin iddiasına göre Niko Jankovic ile Fenerbahçe 4 yıllık sözleşme imzalayacak. Rijeka bu transferden 5,6 milyon euro bonservis bedeli alacak. Bir sonraki satıştan da %10'luk payı alacak. Gazetenin iddiasına göre Rijeka'nın Shelbourne ve Dinamo ile karşılaşacağı haftada Jankovic, Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu olacak. Livakovic'le bir bağlantısı var mı? Jankovic, 2023 kışında Dinamo Zagreb'den Rijeka'ya transfer oldu. Bu transfer bedelsiz gerçekleşirken, Livakovic'in eski takımı bu transferden gelecek transfer ücretinin %50'sini kasasına koyacak. Sarı lacivertliler 2023'te Hırvat kaleciyi 6,65 milyon euroya transfer etti. Dünya Kupası'nın yıldızlarından Livakovic'in sözleşmesinde 10 milyon euroluk serbest kalma bedeli yer alıyordu. Jankovic transferi gerçekleşirse 2,8 milyon euroluk kısım Dinamo'nun kasasına gidecek. Bu da Fenerbahçe'den Dinamo'ya 2 yıl içinde 9,45 milyon euroluk bir para transferi anlamına gelecek. Bosna milli takımına gidecek. Bu arada Jankovic, Bosna Hersek milli takımının yeni oyuncusu olmaya hazırlanıyor. Sport Sport, Bay'a göre Jankovic, Bosna Hersek milli takımı teknik direktörü Emir Spahic'in teklifini kabul etti. Kovac'ın geçen sezon performansı, Niko Kovac'ın Rijeka formasıyla geçen sezonki, 2024 ila 25, performansı, gol 8 gol sıklığı, dakika, 374 min maç başına gol 0. 2 toplam şut 2.2 asist, 3 topla buluşma 40.1 yaratılan büyük şans 4 kilit pas 1. 3 maç başına top çalma 1.7 maç başına topu geri kazanma 3.6.